Arkadaşlar günaydın. Bugün Hayrettin abiyle beraber kefal avındayız. Bize kefal inceliklerini anlatacak. Hem de nasıl yem kesilir, nasıl bağlamalıyız, hangi takımları kullanmalıyız onları anlatacak.
Başlayalım.
Başlayalım abi.
Yumuşak bir ekmek aldık. Çok sıcak değil, çok kuru da değil. Şöyle yumuşak. Gördüğünüz gibi pamuk, sünger gibi. Ekmeğin şu kısmından bıçakla kesmeye, makasla başladık. Buradan devam ediyorum. Tekrar buraya çıktık. Bu ekmeğin iç kısmı biraz sonra bize lazım olacak. Onun için bu kaba kısmını şu şekilde alıyoruz.
Onu koyduk kenara.
Poşetimize koyduk. Şimdi suda ekmeğin çabucak dağılmaması için şu şekilde bastırıyoruz. Hemen şişmemesi için bu. Hemen şişerse ne olur? Ekmek suda çarçabuk dağılır. Ve şu şekilde tekrar göz aralığınca bir buçuk santim tahmini civarında kesiyoruz.
Dilimliyoruz.
Tekrar devam edelim. Biraz acele kesmem gerekiyor. Rüzgar ise ekmek kuruyunca işe yaramaz.
Arkadaşlar böyle dilimliyoruz. Dilimledikten sonra da küp küp doğrayacağız.
Evet. Aynı. Hatta bir tanesini hemen doğrayalım kurumadan. Diğerleri aynı zaten. Şu şekilde. Kancanın büyüklüğüne göre değişiyor. Yani altı, yedi, beş bu aralıktaki kancalar için şu büyüklükteki ekmek yeterli.
Evet arkadaşlar biz yemleri hazırlayalım. Takıma aynen ayrı bir
Daha sonra takarken de tekrar nasıl taktığımızı izah ederiz.
aynen hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi size takımı göstereyim. Şöyle yedi tane köstekli, altı numara beş numara ganca, üstüne de dalganın durumuna göre altmış gram, elli gram, yetmiş gram. Şu an hava rüzgarlı, biraz da dalgalı, o yüzden
elli gram yeterli. altmış da olabilir yani.
elli altmış arası kullanıyoruz. Şimdi şöyle size yemin bağlanmasını göstereyim.
Önce ekmeğin iç kısmını sıkıştırdık ve iç kısmından kancayı girdik. Çıkardık. Buradan çıkış yaptık. Kancayı ekmeğin içine iyice gömdük. Kayboldu. Tekrar gösterelim. Yine aynı şekilde ekmeğin iç kısmından giriyoruz. Dışından çıktık ve geçiriyoruz şu şekilde. Yine kancayı kaybettik.
Kanca içinde ucu şöyle göstereyim. Görünmüyor arkadaşlar.
Belli belirsiz.
Ya görünüyor ama şey değil, net değil.
Şöyle bak.
Aynen. Kefal kurnaz bir balık olduğu için olabildiğince saklamaya çalışıyoruz.
Ekmek şişince kendiliğinden zaten e, onu e, saklamış oluyor kancayı.
Aynen. Daha da çok içine giriyor. Bu şekilde bütün gancalar arkadaşlar ekmeğimizi takıyoruz. Bir de ayrıntı var tabi burada.
İki kancadan sonra onu da anlatacağım.
Aynen. Şu
Tekrar tekrar bunları e, gösterelim ki şöyle. Evet. Evet.
şöyle bütün gancalara taktık.
Şimdi işin püf noktasına geldim. Şu kancadan sonra onu anlatmaya çalışacağım.
Aynen. Ekmeğin içine ayırmıştık. Onları kullanacağız şimdi.
Bu kendimce geliştirdiğim bir sistem. He, randıman alıyorum. Çok bildiğimi söyleyemem ama gerçek anlamda hakikaten çok randıman veriyor. Siz de deneyin derim. Şimdi ekmeğin iç kısmını kopardım. Biraz önce ayırdığım ekmeğin iç kısmını şu şekilde sıkıştırdım. Tam köste, köste bağladığımız yere şu şekilde bir boncuk yaptım. Şu şekilde. Tekrar bir tane parça kopardık. Yine onu sıkıştırdık. Köstekle kanca arasına bir tane daha koyuyoruz. Bu ne işe yarayacak arkadaşlar? Şöyle izah edelim. Biraz sonra ekmek suda dolayısıyla ıslanacak. O ıslanma esnasında bu sanki yürür kurşun gibi balık kanca yok. Tereddütsüz bunu ağzına alıyor ve alıp bağımsız kaçmaya çalışıyor. Kaçarken ne oluyor? Kancaya doğru akmış oluyor. Bu şekilde hepsine e, biraz tabi tabi tabi.
Hem bununla avlamış oluyor. Bu ekmek giderse de boncuk aşağı kaydığı için o boncuk ekmeği almak için ona damla yapıyor. Ona da yakalanmış oluyor.
Yani biraz da yemin bol olması, ekmekleri kancayı çektiğimiz esnada oraya dökülüyor ya. O yemlemiş de oluyoruz aynı zamanda.
Yemlemiş de oluyoruz.
Şimdi devam ediyoruz. Diğerlerinin tamamı aynı.
Aynen. Bu sistemde arkadaşlar yukarıya doğru çıkacağız.
Yine tekrar şurayı izah edelim. Tam kösten düğüm yerini kaybediyoruz.
Kösteye.
Hapsarek diyelim onu. Yine köstekle kanca arasına tam ortaya bir tane. Ha, bunların büyüklükleri boncuk diye tabir ediliyor ama boncuk kadar büyük değil. Küçük. Oya boncuğu kadar bir şey.
Aynen.
Şöyle.
Ufak.
Küçük bir parça. Kefal öyle çok büyük bir yeme dalmıyor genelde. Mümkün mertebe ufak takarsak daha iyi olur.
Kefal avlamak istiyorsanız arkadaşlar bu yöntemle çok basit bir şekilde avlayabilirsiniz.
Ne derler? Salkım üzümü gibi oldu.
Aynen.
Ekmeklerimiz var, bol gözüküyor. Yani
Ekmek bol. Attığımız yere de yemlemiş oluyoruz hem.
şimdi arkadaşlar şunu düşünebilir. Yani bu kadar yeme ne gerek var? Sanki bir çekmeye yedi tane balık mı çekiyorsun? Hayır, öyle değil. O amaçlı değil. Benim esas amacım o bölgede yem bol görünsün. Zaten kefalın hepsi yeme yaklaşmıyor. Diğerleri yanında gezerken bir tanesi içinden dalıyor. Bir veya iki tane geldiği oldu. Ama üç hiç gelmedi. İkili çektiğim oldu. Şimdi mesafe olarak tahmini dalga durumuna göre bunu ben yirmi metre bir uzağa atacağım.
Şöyle göster.
Baktım balık gelmiyor. Daha da uzaklaştırabiliriz. Daha uzağa atabiliriz.
Aynen. Hadi bakalım. Bizlere rastgele arkadaşlar. Hadi bakalım. Rüzgarda durursa güzel bir av olacak. Arkadaşlar ucuna da zil bağlıyoruz. Vurduğu zaman çın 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 sesiyle birlikte çekiyoruz. Bakalım bizlere rastgele. Aldım abi.
Evet.
Geliyor mu? Nasıl balık?
Balık iyi.
Güzel balık mı geliyor? Hadi bakalım.
Güzel balık geliyor. Kaçırmasak bayağı iyi.
Haydi bakalım abi inşallah. Çok gezdiriyor mu?
Geziyor. Bir hayli geziyor bak.
Oo.
Çok uzaklaştı.
Güzel gezdiriyor. Hadi bakalım.
Kayalıklara doğru çektiriyor.
Şu alırken abi şeye dikkat et. Kafanın üstünde misina var. Haydi bakalım. Oo, çok güzel balık. İki tane. Huhuhu. Nasibe bak nasibe. <laughs> Nasibe bak nasibe. Arkadaşlar balıklar efsane efsane. Çok güzel. Şunlara bakın. Huu, iki tane.
Ne demiştim?
Demek demek ki aynen.
Bu istikametten iri gelecek demiştim.
İki tane birden. Nasibe bak ya. On numara. Balıklar bir de şey abi ha, ikisi de aynı boy. İri balık. Çok güzel. Maşallah. Nasipli adam olunca böyle oluyor abi. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Abi balık güzel mi?
Balık iyi. Oldukça iri.
Oo, hadi bakalım.
Bana göre
Birazcık koşturarak geldik arkadaşlar. Nasıl alacaksın abi yukarıya?
gayet hiç acele etmeden çekeceğim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar güzel balık geliyor. Birazcık burası şey kayalık. Çekmesi biraz zor.
Hadi bakalım. Hoppa. Oo, ne güzel. on numara. on numara sarı kulak.
Eline kanca bak.
Yok. Evet arkadaşlar, balığımız çok güzel.
Evet, bir el sallayın.
Aynen. Hayrettin abi ikinci balığı aldı. Hadi bakalım bizlere rastgele. Geliyor mu abi?
Bakın. Geliyor.
Geliyor mu?
Hı hı.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Ama bu ufak.
Bir tane daha aldık. Küçük mü? Bayağı asıldı ama abi ya. O kadar vurmaya.
Görüyorsun hareketi.
Aynen. Hop. Bir kefal daha geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Tekrardan biz oltalarımızı kurup atalım. Bizlere rastgele. Geliyor mu abi? Atlaya atlaya geliyor.
Balığı gördün.
Hop. Ay maşallah. Güzel balık. Maşallah. on numara balık. Sarı kulak mı abi?
Sarı kulak.
Haydi bakalım rastgele.